Aren Haber'den hepinize merhabalar. Edirne L tipi cezaevinde tutuklu bulunan Peri Belediye Eşbaşkanı Orhan Çelebi tahliye edildi. Edirne L tipi kapalı cezaevinde tutuklu olan Dersim Peri Belediye Eşbaşkanı Orhan Çelebi tahliye edildi. on bir Ağustos'ta tutukluluğuna yapılan itiraz sonucu Edirne F tipi cezaevinden tahliye edilen Çelebi, savcılığın itirazı üzerine yirmi üç Ağustos'ta tekrar tutuklanarak Edirne L tipi cezaevine gönderilmişti. Ankara on yedinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde bugün duruşması görülen Çelebi tahliye edildi. Bağımsız yayınlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı unutmayın.